Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte odamı tanıtacağız. Hadi geçelim. Gelin. Burada masam var. Varmış. Şimdi burada biraz şeyler var. Şimdi evet. Ve arkadaşlar benim küçüklük oynadığım oyuncaklar bunlar. Biz de bunları böyle koyduk. Şimdi burada da seksek var böyle. İşte dolabım var. Resim yaptım. Çıkışının orada da böyle bavulum falan var. İşte böyle de giriyoruz. Arkadaşlar bu da eski kameramız. Bunu hep kullandık ama artık kullanmıyoruz. Bu da kameramın kutusu arkadaşlar. Hemen şurayı gösterelim. Burada da zor bebeğim var. Tatlış tatlış. Burada mutfağım var. Gördünüz. Burada koskocaman bir oda. Yani elbiselerim var. En sevdiğim elbise bu. Harika bir elbiseler. Burada oyuncaklarım var. Şurada tepede de oyuncaklarım var. Şimdi burayı kapatalım, diğer yerlere geç. En kötü yere geçtik. Burada donlarım var benim. <laughs> En güzel dolabım ve Dilara yazan olan yerim ve yatağım çok güzel. Harikasın. Çok güzel bir şey. Annem boyamış. Ben de çok teşekkür ederim anneme çünkü çok severim annemi. Siz de annelerinizi sevin. Sakın kötü davranmayın. Kalp yapıyorum. Bay bay.